YouTube kaldığımız yerden final bölümünü yapıyoruz. Yayındayız. Bu arada gelmek isteyen olursa bekliyoruz. Kicknix Yudgen yazıp bulabilirsiniz. Neyse başlayalım. En son burada kalmıştık. Burada bir tane kameramız var. Bebek şimdi hocam. Şerefsiz bebek bekle. Fotoğrafın sırlarını keşfet. Ne yapacağız lan? Film al. Çıkarılabilecek fotoğraf makine... O zaman dur. Fotoğraf çekeceğiz herhalde. Önü açılıyor gibi. Aç. Açıldı. Vizörden bak. Film yok. Bir dakika lan. Oğlum arkaya bir şey oluyor lan. Dur. Filmi bir koyalım. Filmi yerleştir. Vizörden bak. Bak arka plan değişiyor bak. Görüyorsunuz mu? Arka plan değişiyor. Dur. Çektim. Kamera filmini çıkar. Hocam. Korktum lan. Filmi tak. Bir şey oldu ya. Yapma ya. Bak bebek. Doğrudur. Çıkarılmamış film topla. Filmi çıkar. Ne oluyor şimdi? Filmi projektöre yerleştir. Projektör nere? Filmi tak. Bura mı? Aha bir şey oluyor oğlum. Aman. Bebek sen gel, seni bir alayım. E ne oldu? Aa. Ha, anladım. Çektiğimiz fotoğraf fotoğrafa dönüşüyor. Ne yapalım biliyorsunuz mu? Daha çok fotoğraf çek diyor. Şuraya çekelim. Şuraya bak, kırık diyor. Boş film topla. Filmi yerleştir. Vizörden bak. Bak burayı boş ver. Şurayı bir çekelim. Burası kırık zaten şu an. Bunu tamir edecek galiba. Çıkarılmamış film topla. O da yeterince karanlık değil. He. Al. Karanlık oldu mu? Filmi çıkar. Çıkar babu. Topla. Filmi tak. Bak şimdi o oradaki şartel düzelecek bak.
Hocam boş film, boş film, boş. Şuradan aç. Onarılmış kolu çek. Çekeyim. Ne oldu? Ayraç çiçeğini topla. Ayraç çiçeği ne lan? He. Ölmüş gibi belki eski hale getirmenin bir yolu vardır. Tabii ki de. Beyinli insanlar anladı hemen ne yapacağımızı. Vizörden bak. Hocam şöyle canlandırabiliriz. Şöyle bunu canlandırırız. Bir saniye. Şunu alalım. O da yeterince karanlık değil tabi, olur mu o da karanlık? Hiç. Şöyle bir filmi çıkar diyelim. Bla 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 bla. Çıkarılmış film topla. Filmi tak. Bir saniye. Film geldi hocam. Düzeldi mi şimdi? Aynen bak. Anam korktum lan, dur. Nevt gel. Titredim anasını satayım, dur. Sakin. Bu çiçeğin şeyini alacağız şimdi. Aynen. Fıçı ayraçı ekle. Tamam. Son iksiri yapıyoruz şimdi değil mi? Şimdi hocam neyle ne? Pembeyle yeşil. Pembeyle yeşil nasıl yapılıyor? He. Bunu da açıyorum. Bunu da açıyorum. Böylelikle pembe oluyor. Bunu da açıyorum. Doğru muyum? Yok lan. Mavi bir şey yaptık. Biberon lazım. Pembe hazırla, neyse ne yaptığımızı bilmiyorum. Doğru iksir tarifini keşfet. Nereden keşfedeyim ben? Pembe yok ki bizde. Bu ne? Bebeği besle. Ağırlık iksiri. Nevt'i takip et. Geliyorum. Kocaman oldu lan bebeğin olduysa bir anda. Dur. He, ağırlık lazım. O da ne oluyor? Tabii ki de şu. Şişiyor bebek anasını satayım. Doldur şuradan. Bebeği topla. At anasını satayım. Oha! Ev yıkar lan bu.
Gitmez ki buraya. Aynen bak. Bence bunu şuraya koyacağız, dur. Şuradan yollayacağız, öbür tarafa geçecek. Şöyle. Lan bebek nereye gitti? Allah belanı, gel buraya. Hızlı aldım. Yıkma da etrafı. Bang. Bang. Vanayı çevirdim. Şimdi oradaki bebek gidecek de şuraya inecek bak. Aynen öyle. Ayra çiçeğini bul. Ayra çiçeğini bul. Ayra çiçeği nerede? Ben ne bileyim ayra çiçeği nerede? Aa. Ha şu pembe, tamam, pembeyle yeşil bu. Neft gel. En son çiçeği de bulduk. Bebek. Bebeği durdur. Ne oluyor oğlum? Allah belanı bebek dur. Neft de sinirlendi. Top mop var. Gülle al. Topu doldur. At bebeği anasını satayım. Fünyeyi yak. Şat. Aha bebek öldü arkadaşlar. Gel buraya. Bebeğe roketi takalım. Şöyle bir atarım anasını satayım. Durdururuk. Gel buraya. Topu doldur. Yak. Yürü git. Durdurduk. Yazık lan. Lan yazık lan çocuğa, vallahi yazık lan. Ne topla. Kesin bir şey olacak. Kesin. Topladım şunu. Ayraçı içeri al. He. Bunu işte yeşille bunu birleştireceğiz. Bir şey iksir olacak. Allah belanı. Bir şey olacak. Yapma ya. Ya sen nasıl şerefsiz bir şeysin ya. Ne oluyor lan? Helal lan Nevt. Allah. Ne yaptı lan bebek? Ne yaptı lan bebek harbi? Ha, laboratuvarı bitirdik şimdi. Galiba. Dünyalar çarpışıyor. Korkunçtur mühürlediğimiz sis sis sis. Bir şeyler oldu. Ne oldu? Vallahi ben de bilmiyorum ne olduysa. En son biz pembe şeye götürüyorduk. Allah korktum. Ver lan pembeyi. Kayboldu. Son iksir tarifini hazırla. Pembe verir misin? Verirsen hazırlayacağım. Allah belanı korktum lan.
Ayraç ekle. Isıt. Isıt. Tamam. Sonunda yaptık herhalde. Ne mavi bir şey. Doktor topla. Bu ne lan? Doktor iksiri hazırla. Biberon al. Kazandan doldur. Ne lan bu? Neredesin lan? İç bakalım. Küçük oldu bu. Yanlış mı yaptık oğlum? Pembeyle yeşil amma. Ha bu pembeyle herhangi biri diyor. Biraz dur ya, boşver. Küçücük oldu lan bu. Bu değil. O zaman pembeyle kırmızı. Pembeyle yeşil değil o zaman. Ne oluyor? Turuncu oldu bak, bu farklı bir şey. Bu farklı bir şey. Sen de her tarafa resim çizmişsin evet ha. Her tarafa resim çiziyorsun. Bu ne anasını satayım. Oğlum bak değişik bir şey. Ne iksir lan bu? Baş döndüren bir şey. Aha bir şey oluyor. Aha bir şey oluyor. Çocuk uçuyor lan, ne oluyor? Lan çocuk uçuyor. <laughs> Çocuk uçuyor. Allah. E. İksiri hazırla. İyi misin bebek? O zaman bu da değil. Mavi ile pembe. Sonuncusu. Hadi artık be. Sarı iksir. Kesin bu. Kesin bu. Zaten tek seçeneğimiz de bu kaldı. Hadi. Kazandan doldur. Aha oğlum bunu vermeyek lan. Bunu vermeyecektik lan. Yanıyor lan ha. Bebeği yaktık. Lan yanıyor her taraf. Oğlum bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Şizofreni stabilize et. Burayı yakacağız galiba. Aynen. Aç. Sen bir şurada dur. Ağla, bana ne, umurumda değilsin. Üst kata gidiyor. Lan niye yavaşladık? Ana ne oluyor lan? Hayal görüyor herhalde. Ananı avradını korktum. Bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor. Emzikten, emzi mutfaktan al. Bir şey oluyor bebeğe yine. Yine bir şey oluyor bebeğe ya. Bismillah, bismillah. Emzik nerede? Allah belanı. Allah belanı. Neredesin lan?
Bebek gel oğlum. Vallahi bir şey yok, sakinleş. Oğlum ödüm patladı lan. Lan vallahi bir şey yok, gel buraya. Heh, sakin. Açıldı. Hayalden kurtulduk. Halkaları hizala. Ney bu? Halkaları döndürmeye devam et. Halkaları döndürmeye devam et. Halkaları döndürmeye devam et. Dönsün. Biz niye hizalamaya çalışıyoruz? Sakın açma. E ne yapayım biz açmayıp da? Buna da bastım. Dıdıt diyor. Bizi bizi kraldan gizler, bizi bebekten korur. E biz o zaman bebeği niye canlandırmaya çalışıyoruz anasını satayım? Allah Allah. Aha yaptık. Oldu, bir şey oldu. Allah'a bir şey oldu. Durdu halkalar. Oğlum bir şey olacak lan. Bebeği yapma dediydi. Biri yapma yazmış. Boşuna yazmadı ya. Lan lan yine bir şey oluyor lan. Allah belanı. Aha küreği düşürdü salak. Çekirdeği al. Alayım. Ya bir şey olacak. Gelecek şerefsiz yine ya. Ver çekirdeği. Ne oluyor lan? Çekirdek parçalanıyor gibi ne oldu? Oraya gitti. Allah belanı. Nereden gideceğim? Nereden gideceğim? Huu, nereden gideceğim? Allah belanı. Nereden gideceğim? Bura ne oğlum? Kapat. Kapattık da niye kapattık? Ne yapacağım? Koş, kapıyı güçlendir. Nasıl güçlendireyim? Kapı tutucu. Kapıyı güçlendir. Nevt ile kaç. Nevt nereye kaçıyor? Bir destek al. Nevt uçur beni. Uçur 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 uçur. Bura nere? Ha şura. Rek. Hocam şimdi kaçıyorduk en son değil mi? Tırman. İn tekrar. Oğlum bir şey yapmasın bak bu. İn in, bu da hala dışarı çık. Nereden çıkayım anasını satayım? Oğlum bunlar ne? Yine şeytanlar geldi. Ver onu. Allah belanı, bir şey olacak. Ver onu. Almak güvenli değil. Eksik parça yara. Biri burada. Tak. Biri nerede? Ha biri de burada. Ver usta. Çekirdeğe bağla. Bismillahirrahmanirrahim. Çekirdeği hapsediyor şu an galiba. Hapsettik. Çekirdeği Jizosfer'e götür. Geliyor vallahi geliyor. Lan. Nevt'e ver. Nevt koş.
Ne yapacağım ben? Ben ne yapayım? Ben ne yapayım? Geliyor arkamdan. Ben ne yapayım? Allah belasını verdim. Geldim, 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 geldim. Oh, oh. Allah'a geldim. Nevt'i takip et. Net neredesin oğlum? Net? Nevt yoruldu. Çekirdeği yerleştir. Oraya mı yerleştiriyorum? Şu kapıya yerleştirebiliyor mu? Allah belanı. Çekirdeği yerleştir, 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 yerleştir. Taktım çekirdeği. Döndürmeye devam et diyordu sanki. Dönsün. Bir şey olacak. Ne oldu? Vallahi bir şey olacak. Dönmesi lazım galiba bunun. Hocam dönmüyor ki. Oğlum bir şey oluyor. Bebeğe bir şey oluyor. Lan Nevt'e ne oldu? Lan bebeği alıyor içine. Ananı avradını. Patladı, bir şeyler oldu. Net. Net. Net gitti. Öldü lan Net. Lan koskoca Nevt'i öldürdük lan. Lan yazık lan. Adam buraya bir de kalp emojisi bırakmış. Ulan Net. Bize neler, neler yaptın? Acıdım lan. Ne oluyor ya? Ulan senin gibi bebeğin. Ulan robotum öldü lan. Ne oluyor lan? Patlayacak buraya herhalde. Dur. Kaç anasını satayım. Bize hasar almayak. <laughs> Patladı. Ne oldu? Merak. Bura açıldığına göre burayı alacağız. Topladım. Bunu galiba buraya koyacağız. Bilmiyorum. Ama açma yazıyor. Ne yapayım anasını satayım açmayı? Aşağı başka yapacak bir şey yok ki. Açıyorum ya. Bir şey oluyor lan. Ulan bir şey oluyor lan. Kapı açılıyor da bu, bu müzik hiç hayra alamet bir müzik değil. Lan yine o işaret lan. Bebeğin işareti. Vallahi bir şey oluyor. Bebek işareti. Ulan o yine şeytan işareti. Bismillah. Kapı açılıyor. Allah belanı. Bebek geldi. Kocaman olmuş bebek. Ebesinin nikahı. Allah belanı. Bir sürü çoğalmışlar. Ananı avradını korktum lan. Ne oluyor lan?
Hayır. Lan sen kim? Aa şey lan. Arayıcı mıydı? Neydi onu? Onu neden buraya getirdin? Ne yapayım? Başka bir yer yok. Allah Allah. Bu sefer değil. Ne yaptı lan? Oynadığın için teşekkürler. Bu bir son değil. Yeni bölümler, sırlar, kıyafetler ve daha az. Evet. Devam et var. Evet arkadaşlar. YouTube'dan izleyen tayfa. Siz burada gidiyorsunuz. Bu oyunu da bitirdik. Videoya like atın, kanalda abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kick'te her gün yayındayız. Sizleri de bekleriz. Görüşmek üzere. Bay bay.